Herkese selamlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle bu videonun yatırım tavsiyesi içermediğini belirtelim ve haydi gelin başlayalım. Dostlar, Meme Index ön satış projesi gerçekten çok ciddi bir değer kaybı yaşadı. %90'lık bir değer kaybı karşımızda. Karşımızda bir sıfır daha fazladan olan bir coin var artık. Bunun maalesef çok üzücü bir durum olduğunun farkındayım ve bu yüzden eski videolarımda da ısrarla belirttiğim şeyi size tekrardan belirterek önce başlamak istiyorum. Bu tarz başlangıçlardan ben açıkçası çok keyifsizlik yaşıyorum fakat bunu göz ardı ederek konuşmaya çalışmak bence gerçekten büyük bir haksızlık olur. Kripto piyasasında dostlar göz ardı edebileceğimizden fazlasını tercih etmememiz gerekiyor sorusunun cevabı esasında şu an canlı kanlı çok sert şekilde karşımıza çıkıyor. Bunu neredeyse her videomda söylediğime yemin edebilirim fakat bu tarz sert örnekler karşımıza çıktığında çok daha dikkatli olmayı öğreniyoruz maalesef. Bu keyif kaçıran durumun ardından sizinle artık genel kripto piyasası hakkında konuşmaya başlayalım ve videomuza geçelim. Baktığımızda korku ve açgözlük endeksinin 29 olduğu, toplam piyasa hacminin 2.8 trilyona yakın olduğu günlerdeyiz. Bitcoin şükür ki 85 bin doların üzerinde 87 bin sularına yaklaşmak üzere. Ethereum 1900 seviyesinde. Maalesef Ethereum'u 2000'in aşağısında görmeye alışmak bu iki aydır üzücü oldu. Son 7 günlük fiyat değişimlerine baktığımızda karşımıza %5 ile %10 arası ortalama düşüşler çıkıyor. Son 24 saatte ise %1-2'lik yükseliş ya da düşüşler. Ve arkadaşlar bu videomuzda inceleyeceğimiz ön satış projesi BTCBull Token olacak. BTCBull Token kendini Bitcoin'in en iyi kripto ön satışı olarak anlatmaya çalışıyor ve baktığımızda Crypto News, News BTC, Coinpedia, Cryptopolitan gibi yerlerde bahsediliyor. Burada yazan resmi Bitcoin meme coin'i derken Bitcoin'in official coin olmasıyla alakalı bir mesele bahsedilmiyor. Official resmi demek bu arada, istemsizce İngilizce konuştum. Burada sadece bu coin'in resmi oluşunu vurgulamaya çalışıyorlar. Fakat bir kelime oyunu yaparak sanki Bitcoin'e ilintiliymiş gibi göstermeye çalışıyorlar. Ticarette her şeyi mübah görürseniz işte bu kısımda anlayışla karşılanabilir mi? Soru işareti işte. Dostlar baktığımızda tokenomimize şurada gördüğünüz %15 ve %10'luk kısım esasında çok güzel bir meseleyle alakalı. O da şöyle, bu coin arkadaşlar Bitcoin'in fiyatı her 25 bin dolar arttığında token yakma ve airdroplar içeriyor. Ve bu esasında az önce gördüğünüz %15'e %10'luk kısımlar %10'u airdrop yani size ücretsiz şekilde coin dağıtılması ve %15'te kilometre taşı yakma fonu yani coinlerin yani tokenların yakılması. Şimdi token yakma dediğimiz şey sayesinde arkadaşlar arz azaldığı için değer artma ihtimali giderek artar. Bu bir garanti değildir fakat bir olasılıktır. Bununla beraber airdrop da yaparak %25'lik bir tokenomiyi buna ayırmış durumdalar. Böylelikle yatırımcılarına mümkün olduğunca cazip bir sistem sunmaya çalışıyorlar. Tabii doğal olarak beklenecek bir şey varsa o da şudur ki %25'in airdrop ve token yakmaya ayrılması halinde staking opsiyonları biraz daha düşecektir. Staking bölümüne baktığımızda arkadaşlar karşımıza %96'lık bir APY çıkıyor. Esasında kötü bir oran değil fakat ön satış projelerinde bunun çok daha yüksek oranlar görüyoruz. Bu yüzden biraz daha göreceli şekilde düşük gelebilir.
Baktığımızda 4.3 milyon dolardan fazla para toplayan bu proje 17 saat 4 dakika içerisinde fiyat artışına gidecek ve bir BTC Bull'un anlık fiyatı 0.002 dolar seviyesinde. Kart ile almak mümkün, kripto ile almak mümkün. Burada kripto ile al dediğimizde karşımıza Base Wallet, Wallet Connect, MetaMask, Coinbase Wallet gibi opsiyonlar çıkıyor dostlar. Burada hangisini kullanayım sorusuna verilecek cevap kişisine göre değişkenlik gösterebilir. Mesela örnek olarak Base Wallet dediğimiz cüzdan arkadaşlar ön satış projelerinin bazılarına güzel erken erişim fırsatları sağlayabiliyor. Bu güzel bir şey. Fakat MetaMask'e bakacak olursak daha güvenilir bir yapı karşımıza çıkıyor çünkü açık kaynak kodlu. Bunun gibi her bir cüzdana dair araştırma yapacak olursanız artıları eksileriyle yeterli değerlendirmeyi yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Hangisi size daha uygun geliyorsa onu tercih etmeniz daha sağlıklı olabilir. Tabi unutulmaması gereken bir başka şey varsa arkadaşlar, sıcak cüzdan ve soğuk cüzdan kullanımının farklı artı ve eksileriyle ilgili. Soğuk cüzdan kullanımı daha güvenli bir meseledir. Eğer kripto piyasasının yüksek meblağlar tutmayı seviyorsanız sıcak cüzdanlardan biraz daha uzak durmak sağlıklı olabilir. Tabi bu coin güvenilir mi sorusu çok önemli bir meseledir ki dostlar, CoinSalt test sonucuna baktığımızda karşımıza bir adet düşük risk çıkıyor. Solid Proof testine baktığımızda ise karşımıza 22 sayfalık detaylı bir inceleme çıkıyor arkadaşlar. Bunu video içerisinde tamamını okuyabilmem mümkün değil maalesef. Eğer daha detaylı araştırmak isterseniz bu coin'i açıklamalar kısmına koyduğumuz güvenli adres üzerinden bakabilirsiniz. Sayfanın daha aşağısına indiğimizde ise arkadaşlar Bitcoin ile alakalı bazı haberler karşımıza çıkıyor. Bu arada Michael Saylor görmüşken şundan da bahsetmek istiyorum. Şundan bahsetti daha geçtiğimiz günlerde Michael Saylor. Diyor ki Amerika elindeki bütün altınları satıp onun yerine Bitcoin almalı. Burada gerekçe olarak da şunu söylüyor. Ülkelerin elindeki altının değerini böylelikle azaltacaktır. Çünkü ciddi düzeyde piyasada değer düşüşlerine sebep olur Amerika'nın bütün altınlarını satması ve Bitcoin'i almasıyla da Bitcoin değerlenir. Ve böylelikle Amerikan dış borcunun ödenmesi kolaylaşır. Bu artık herkesin konuştuğu bir mesele haline geldi. Gerçekten kripto piyasasının temel amacı galiba Amerika'nın borçlarını ödemek gibi gözüküyor. Amerika borçlarını ödeyecekse tabii ki daha hala güzel bir değerleme karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Belki de asıl amaç böyle bir algıyı yaratıp bundan sonrasında yatırımcıları söğüşlemek de olabilir arkadaşlar. Yani dikkatli olmak ve dengeli olmaya çalışmak çok önemlidir. Herhangi bir kripto paraya yatırım yapmayı düşünecek olursanız göz ardı edebileceğinizden fazlasını tercih etmek gerçekten üzülmenize sebep olabilir. Çünkü yatırdığınız paranın 24 saat içerisinde %50, %70 değer kaybettiğini görürseniz kafayı yersiniz. Ama önemsemediğiniz bir paraysa bu zaten göz ardı ettiğiniz meblağ olduğundan dolayı düşebilir, sorun değil. Bir gün yükselir, yükselirse de satarsınız. Eğer çok güzel yükselirse ne ala. Bu da bir opsiyondur tabii ki. Bunun farkındalığı olmaksızın ilerlerseniz arkadaşlar uzun vadeli şekilde sürdürülebilir bir kripto para yatırımcısı olabilmek gerçekten çok zordur diye düşünüyorum. Bunları diyerek artık videomuzu kapatıyorum. Kanalımıza abone olursanız sevinirim. İncelememizi istediğiniz coinler olursa lütfen yorumlar kısmında belirtin. Kripto piyasasındaki en büyük ilk 100 coin'i neredeyse tamamını inceledik arkadaşlar. Bunu geçmiş videolar üzerinden de bakabilirsiniz. İstediğiniz kıyaslama mı olur, başka şeyler mi olur, bunları da yorumlar kısmına yazarsanız bunlara yönelik şekilde size videolar gelecektir. Sağlıcakla ve sevgiyle kalın.